Şunları ütüleyeyim.
Amca para versin kendini oldu zaten.
Heh, efendim?
Hadi abi şey.
Selam söyle. İyisiniz değil mi? Yaramazlık yok.
Yok amca tamam.
Ne kadar borcumuz Ahmet amca?
elli lira yeter gözüm.
Şöyle vereyim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hayırlı işlerin olsun ustam.
Allah razı olsun.
Eline sağlık.
yetmiş sekizde açtım. yetmiş sekizden beri paramı ütülerim ben. Hep usul böyledir. Niye diye soracak olursanız, herkesin elinden mikrop alıyor bir. Bir de elin gavurunun parasını fıstık gibi taptaze tutuyorlar. Bizim paramıza gelince yazı yazıyorlar. Buna da benim gönlüm razı olmuyor. Her müşterimi de uyarabiliyorum yani. Lütfen kendi paramıza dikkat edelim. Kendi paramıza sahip çıkalım diye. Para üstünü de parayı aldığımda üstünü de ütüleyerek veririm ben.